Merhaba değerli dostlar. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bugün arılığımızdayız. Bugün dört, dört Mayıs. Evet, bir Mayıs pazardı. iki, üç, dört Mayıs bugün. Günlerden çarşamba aralıktayız. Bayramın üçüncü günü. Bu arada herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Burada iki tane e, anasıyla bölüp buraya getirmiş olduğum bir kovanım var. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Şimdi o kovanları kontrol edeceğim. Durumları ne? Ben bu kovanlardan kat atmış olduğum bir kovana e, kabarttıkları hiç kuluçka olmamış, kabarttırdık, kabarttırılmış petekleri alıp ballık yaptığım bir kovana verdim. E, daha sonra tekrardan ham petek verdim. Arefe günü ver, vermiştim bir Mayıs'ta. Bugün dört Mayıs. Bakacağız şimdi. Verdiğim ham peteği kabartmışlar mı? Durumu nasıl? Kontrol edeceğiz. Güzel yoğunluğu var. Evet. Ham peteğin kabartma işlemi devam ediyor. Dışarıdan güzel nektar akımı gelmiş. Şöyle göstereyim. Çok güzel kabartmışlar peteği. Gördüğünüz gibi petek full güzel kabartılmış. Bu tarafı nektar çekmişler. Yumurta yok. Alt tarafları tam kabarmamış. Diğer tarafı da kabarma işlemine başlamış. Evet. Bu böyle devam edecek. Bunlar bu peteği kabartacaklar. Genel bir kontrol yapıyorum. Dışarıdan nektar gelmiş arkadaşlar. Evet, biraz duman verelim aramıza. Dışarıdan bir nektar akımı var. Kemerlerde beyazlatmışlar, şişirmişler. Evet, üst tarafta. Burada polen var. Henüz günlük yumurta yok burada. Bu çıtada. Siyah polenler var arkadaşlar. Bu siyah polenler gelincikten geliyor. Gelincik deriz biz. Kırmızı kırmızı açıyor. Bu taraf da güzel. Henüz günlük yumurta yok. Ama anamız yakın zamanda buralara yumurta atacaktır diye tahmin ediyorum. Şu an yumurta yok. Aramız güzel, sakin. Dışarıdan nektar akımı var. Güzel.
Sevindirici bir durum nektarın olması. Yani bize ek bir maliyet çıkartmıyor. Burada nar çiçekleri var. Doğada kır çiçekleri, papatya, gelincik çok. Evet, full paket yavru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full paket yavru. Şöyle göstereyim. Boydan boya full paket yavru burası. Arkası da aynı şekilde. İnceleyeceğiz şimdi. Daha yakından. Evet. Daha yakından inceleyeceğiz. Erkek gözleri var. Bir parmak kemeri var. Bir parmak kemeri var. Erkek gözleri var. Evet, heves memesi var burada bir tane. İçi boş mu bilmiyorum. İçi boş. Buraya bir heves memesi yapmışlar. İçi boş. Ana belki yumurta atar mı diye yapmışlar. Güzel. Çıta tamamen dolu. Erkek gözleri var burada. Burada da bir heves memesi var. İçi boş. Arımız heves ediyor. Meme veriyor ama içleri boş. Çıtamızı geri bırakıyoruz. Güzel. Anamızı göremedik. Bir de ikinci çıtaya bakalım. Ya Allah. Evet, burada da kemer, bir parmak iki parmak kemer balımız mevcut. Bu da full paket yavru. Komple kapalı. Kapanmaya yakın yavrular da var. Arkadaşlar. Bu taraf da full paket yavru. Evet. Gayet güzel. Peteğin diğer tarafı çıkmaya yakın. Bu tarafı da yeni sararmış. Gayet güzel, başarılı. Anamız güzel. İki çıtaya da full paket yavru yapmış. Ana arıyı göremedik şu ana kadar.
Evet, kapanmaya yaklaşmış. Pupa dönemine girmiş. Larvalar mevcut. Çıtamız güzel. Anamızı göremedik. Görsek size de gösterirdik ana arımızı. Ama ana kovanın içinde günlük yumurtaları gördük çünkü. Evet, bu çıtamızı da koyalım. Allah. Bir de en baştaki çıtayı çekeceğiz. Bunlar yetişirse bala katını atacağız. Bir ayımız var Haziran'a kadar. Yetişirse. Yetişmezse Allah büyük. Evet, burada günlük yumurtalar var. Anamız burada galiba. Çünkü burada günlük yumurta atılmış. Arkadaşlar. Evet, anamız duvar çıtasında. Burada arkadaşlar anamız. Görüyorsunuz. Anamız burada, güzel bir anamız var. Geziyor. Full doldurmuş diğer tarafı. Bu tarafa da günlük yumurta atıyor. Bakın. Bu duvar çıtası. Burası da full kapalı yavru. Anamız da burada. Evet, anamız duvar çıtasına gelmiş. Günlük yumurta atıyor. Güzel. Maşallah diyoruz kovanımıza. Arımızın durumu güzel. Beslemeye ihtiyacı yok. Arkadaşlar. Gayet güzel bence. Beslemeye ihtiyacı yok. Evet. Şimdi bu çıtada yumurta yok. Bunda da pek yumurta yok. Bu, bu çıta ikisi kapalı komple. Ben bunlardan birer tane kapalı yavru aldım. Ee, bal yaptırmak istediğim kovana verdim. Bu kovan güçlü. Yine güçlenir. Şu an iki, dört, beş çıta. beşinci çıta bir tarafı kabarmış. Diğer tarafını kabartıyorlar. Bu iki çıtadan çıkacak olan yavrular zaten bir dahaki gel gelmeme bu kovanı bayağı bir adam eder. Bu şekilde e, bu kovanı kapatacağım arkadaşlar. Bunu da kontrol edeceğim. Ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Kovanımı şimdi böyle kapatayım. Hemen hızlıca diğer kovanımı da açayım. İkisinin videosu bir olsun. Evet, hemen buna geçelim.
Hemen bu kovanımıza geçelim. Bunun ikisi aynı ayarda. Ben oradan analarıyla aldım, bu kovanlara koydum. on Nisan'da buraya getirmiştim. Yaklaşık bir ay oldu. Kendilerini kurtardılar. Evet, bu da beş çıtalık bir arısı var. Bu da aynı şekilde, bundan da bir tane kapalı yavru aldım. Kat atmış olduğum kovana verdim. Buna da bir ham petek verdim. Bakacağız şimdi ham peteğe ne yapmışlar. Alt tarafını kesmişler galiba. Zaten e, petekler ben internetten getirmiştim. Biraz hırpalanmıştı. Bunu alalım. Bunu alalım. Evet. Bu tarafını kabartmışlar. Güzel. Diğer tarafını da kabartacaklardır. Güzel. Bu çıtamızı koyalım. Evet. Bismillah diyoruz. Evet. Bu çıtamızı anamız kapalı yavru yapmış. Yumurta bırakmış. Şöyle gösterelim. Şu bölgede kapalı yavrusu var. Çıkan yavrular da var. Kapanmak üzere olanlar da var. Anamız da buralardadır diye tahmin ediyorum. Evet, bu taraf komple yumurta. Şu an burayı komple yumurta yapmışlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurası komple yumurta. Kapanmaya başlayacak larvalar var. Çıtanın durumu güzel. Evet, kapatacaklardır orayı da. Analarımız burada mı? Göremedim. Analarım boyalı olmadığı için biraz bulmakta zorluk çekebiliyoruz. Olsun. Ben boyamaya daha uğraşmıyorum. Ana, anaya zarar veririm diye korkuyorum daha doğrusu. Evet, bu çıtayı da güzel. Üst tarafta kemer balı var. Full kapalı yavru bir yandan çıkıyor. Çıkan gözlere polen, nektar koymuşlar. Bunun da anası güzel maşallah. Şöyle göstereyim. Yavrunun bir kısmını sökmüş. Halen kapalı çıkacak olan yavruları var.
Bu tarafta aynı şekilde. Anamız burada yok. Bu çıtamızı da koyalım. Anamızı göremedik. Böyle görsek bunun da anasını gösterirdik. Evet, taze nektar bunlar da çekmişler. Arkadaşlar nektara geldiğini çıtaların üst tarafı beyazlıyor, parlıyor. Oradan anlıyoruz. Çünkü yeni nektar geldiğinde petek kabarıyor, şişiyor ve aynı zamanda beyazlatıyorlar, parlatıyorlar. Evet. Bu da full kapalı yavru. Gördüğünüz gibi full kapalı yavru. Kapanmak üzere olan yavrular var. Polenli arılar var. Burada da erkek gözleri var. Boşluklara şurup çekmişler. Polen çekmişler. Gayet güzel. Evet, çıtanın durumu gayet güzel. Arının durumu da güzel. Subhanallah, maşallah diyoruz. Bunun da anası herhalde duvar çıtasında. Bunlar anlaşmış ikisi. Bir de duvar çıtasına da bakalım. Bunlara besleme yapmaya gerek yok. Dışarıdan nektarları geliyor. Artık zaten çıta üstlerinde birer ikişer parmak kemerleri de var. Evet. Güzel. Burayı da güzel kabartmışlar. Anaya hazırlamışlar. Ana yumurta atabilir buralara. Petek kabarma işlemi tamamlanmış. Bunun anasını göremedik şu ana kadar. Görürsem size de göstereceğim arkadaşlar. Ama anayı göremedim. Burada günlük yumurta yok henüz. Ana gelmemiş buraya. Güzel. Çıtayı da koyalım. Evet, bunun anasını göremedik.
Ana şu çıtada olabilir. Buna tekrar bakacağım. Çünkü burada günlük yumurtalar vardı. Fazla bakmaya gerek yok. Anayı göremedik. Kovanı bu şekilde kapatacağım arkadaşlar. Anayı görsem gösterecektim size de. Ama ana var. Dördüncü çıtaya kadar gelmiş. Yumurtasını atmış. Bu çıta da kabarmış. Günlük yumurta var mı? Belki ana buraya gelip yumurta atıyordur. Anayı burada da göremedik. Var mı ana? Arka tarafı zaten kabarmamış. Ana oraya geçmez diye tahmin ediyorum. Evet, burayı yeni kabartıyorlar. Burada kabarmış. Yok, burada da yok ana. Anayı göremedik ama olsun. Kovanımızın durumu güzel. Bu şekilde kapatıyorum. Bunların beslemeye ihtiyacı yok. Dışarıdan nektarları geliyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bu kovanı da bu şekilde kapatıyorum. Hoşça kalın. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.